MyGM'in yeni bölümünden hepinize merhaba değerli basketbol severler. All Star haftasına geçmeden önce, üçlük ve smaç yarışmasına geçmeden önce daha doğrusu sizlere birkaç şeyden bahsetmem gerekiyor. Şimdi ben önümüzdeki haftalarda uzun bir tatile çıkacağım. O yüzden video stokluyorum. Bu yüzden hani şimdi videoları atmıyorum. Bir sürü içerik gelecek, merak etmeyin. Güzel şeyler stokladım. Ee, ama şu MyGM serisini yakından takip edenler ve sevenler için şu ana kadar neler oldu neler bitti bir özet geçeyim. Serinin temposunu hızlandırmak için All Star haftasına kadar simulate edeyim dedim. E simulate ediyorken de oyuncuları geliştirmek için oyunculara ağır antrenmanlar yaptırmaya başladım. Mesela Blake Griffin'e deli gibi üçlük çalıştırdım. Kobe'ye deli gibi üçlük çalıştırdım. Bu da oyuncularda yorgunluk ve memnuniyetsizlik oluşturmaya başladı. Antrenman tempolarını düşürdüm. Canlı yayınlara gelen bilir, bizim takımımız Bob Sanderson diye bu adama, şu anda ekranda gördüğünüz adama satıldı. Bunun bir oğlu var, Andrew diye. Sırf bunun oğlu olduğu için yardımcı G M yaptı bu adam onu. Biz istemedik. Ben istemedim çünkü bu işe yeteneği olmayan, bu işi bilmeyen birisini yanımda istemedim ama yine de takım sahibi takım sahibi olduğu için benim sözüm geçer dedi ve oğlunu benim yanıma yardımcı G M olarak getirdi. İşin en çok sinir bozan tarafı şu, yardımcı koçu, koçu kovabiliyorken Andrew'a dokunamıyoruz bile çünkü o takım sahibinin oğlu. Yanımıza geldi, bize birkaç tavsiyede bulundu, birkaç şeyden bahsetti ama ben onu terslemeyi seçtim çünkü sanki kendisi G M'miş gibi davranmaya başladı. Ki sırf babası sayesinde yardımcı G M olan bir adam işi öğrendikten sonra babası sayesinde neden G M olmaya göz dikmesin? Mesela burada bana Alper sence sen işini iyi yapıyor musun tarzında bir soru sordu ve ben de ben hani gayet iyi yaptığımı düşünüyorum tarzında bir cevap verdim. Bu adamlar bizim garip bir şekilde draft'te en iyi oyuncuyu seçmemizi bekliyorlar. Sonra benim yaptığım takasları değiştirmemi istiyorlar. Mesela D'Angelo Russell'ı takımdan göndermemi istiyorlar. Zaten ben o adam için Kemba'yı gönderdim takımdan. E, yaptığım seçimlere çok saygı duyulmuyor gibi düşünüyorum. Seriyi değiştirebilecek olaylardan bir tanesi burada oldu. Kobe benim ofisime geldi ve dedi ki ya Patrick Ewing'i gönderirsin ya da beni gönderirsin. Çünkü ben ondan daha fazla top kullanmak istiyorum ama Patrick Ewing benden daha fazla top kullanıyor dedi. Ben de dedim ki cevap olarak, yani bak Kobe anlıyorum ama daha fazla şut kullanacağına söz veriyorum. Daha fazla senin üzerine set oynayacağımıza söz veriyorum dedim. Kobe'yi şimdilik böyle idare ettik ama Kobe ile Patrick Ewing'in arası sıkıntılı olmaya başladı. Yönetim off-season'da benden LeBron'u istiyordu. Ben de tamam hani bir yaz gelsin bakarız demiştim. Sonra Andrew geldi, dedi ki LeBron'dan daha iyi bir fırsat buldum. Malcolm Brogdon diye bir adam var. Milwaukee Bucks'ta seksen overall'lı bir point guard. Onun işte özelliklerini, istatistiklerini falan gösterdi ve LeBron'dan daha iyi bir fırsat dedi. Ee, ben bu takası tabii ki de istemedim. Yani çünkü D'Angelo Russell'dan çok memnunum.
Sonra bunun babasıyla, yani takım sahibiyle bir yemeğe çıktık, Bob Sanderson'la. Resmen beni azarladı. Sen işte Milwaukee Bucks'a niye telefon açmadın, neden o Brogdon'u almaya çalışmadın falan. İstemiyorum abi. Dedikçe takım sahibi dedi ki aga ben takım sahibiyim. Benim istediğim olur, alacaksın o adamı dedi. Ben böyle yönetime karşı bir duruş sergiliyorken Kobe bir gün uçakta yanıma geldi ve dedi ki takım sahibiyle görüştüm, onlar benim arkamda olduğunu söylüyorlar. İşte Andrew kafa adamdır tarzında bir sürü şey söyledi. Ya ben Andrew'a gıcık olmaya başladıkça yavaş yavaş takım içindeki herkes Andrew'u sevmeye başlıyordu. Zaman ilerledikçe takım kötü gitmiyordu. Bob Sanderson yani takım sahibi beni aradı, beni azarlıyor bildiğin. Sen niye Brogdon'u almıyorsun, nasıl aramazsın onları, yahu almak istemiyorum dedikçe üstüme geliyordu. Ben yine aramadım kimseyi. Brogdon'u almak istemiyordum ama bir gün yardımcı koçlardan Jim Boylen beni aradı. Alper ben soyunma odasındayım. Burada takas dedikoduları var. Haberin var mı dedi. Ben şok oldum haliyle çünkü ben hiçbir takas yapmadım. Haliyle bu dedikodular D'Angelo Russell'ın kulağına gitti. O da ofisime geldi. Ya Alper Bey bak takaslanacağım ortada konuşuluyor. Ben nereye gidiyorum, ne oluyor diye bana sordu ve ben de seni takaslamayacağım diye söz verdim ona. Günler geçti, All-Star haftasına yaklaştık ve Trade Deadline'e bir gün kaldı. Yani Trade Deadline All-Star'dan bir önceki gün oluyor ve Trade Deadline gününden sonra bir daha takas yapılamıyor sezon içinde. Bir takas yapalım diye Andrew geldi. Ben dedim ki bak ben takımdan memnunum. Tamam yirmi üçe yirmi beş gidiyoruz şu anda. Çok iyi bir müthiş bir takımımız yok ama istemiyorum abi kimseyi. Tam böyle All-Star gününe gideceğim, yayına hazırlanıyorum falan derken sosyal medyadan bir haber gördüm ki Chicago Bulls Malcolm Brogdon'u takaslamış. Benim haberim yok bu arada bundan. Ya Brogdon gelmiş, D'Angelo Russell gönderilmiş ve benim haberim yok. Andrew'a var ya bildiğiniz kin kustum. Dedim lan babanın sayesinde buraya geldin, bana sormadan iş yapıyorsun, takas yapıyorsun. Sen nasıl bir adamsın? Çık lan odadan dedim. Çık git lan dedim. Güzelim D'Angelo Russell'ı bıraktın, Brogdon'ı aldın öyle mi? Peki Russell'ı niye bıraktın diye sormazlar mı adama? Yani Brogdon, Russell. Anladın? Ve sonunda All-Star haftası geldi. Şöyle bir nefes alma zamanımız gelmişti. Rising Stars Challenge'ı hiç ellemedim, dokunmadım. Simulate ettim direkt. Sırada üçlük ve smaç yarışması vardı. Üçlük ve smaç yarışmasını şöyle yaptım. Kendimi bayağı yalnız hissediyordum. O yüzden dedim ki canlı yayın açayım. Ben hiçbir şekilde hiçbir şeye dokunmadan sadece spikerlik ve jürilik yapayım. Seyirciler de buna ortak olsun istedim. Hatta Twitch'teki abonelerimle de şöyle bir oyun oynadık. Smaç yarışmasının kazananını ve üçlük yarışmasının kazananını ilk bilen abonelerime U S A Team Funs'tan tişört hediye ettim. Efsane sezonun efsane üçlük yarışmasıyla karşınızdayım değerli basketbol severler.
Şu anda Twitch'te canlı yayında olduğumuz için bilenler arasından, anlık canlı izleyen ve bilenler arasından bir kişi tişört kazanacak. Bakalım üçlük yarışmasını kim kazanacak? Peja, hatta Peja, Peja Stojakovic olarak okunuyor, evet. İlk yarışmacımız o. birde birle başladı Stojakovic. ikide iki. üçte iki oldu. dörtte üç. Ve beşte dörtte başladı Stojakovic. Yalnız çok iyi gidiyor şu anda. Sadece bir şut kaçırdı Stojakovic. İkinciyi de kaçırdı ben bunu derken. Önemli olan Moneyball'lar. Artık bunu gerçekte de biliyorsunuzdur. Ee, oyunda da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Renkli toplar iki sayı anlamına geliyor. Yalnız Stojakovic bir Devin Booker performansı çıkaracak gibi duruyor şimdilik. Bir de en son köşeden hepsi ikilik sayılacak. Şu ana kadar on beş sayıda on altı oldu. on yedi oldu. on sekiz oldu. Stojakovic on dokuz oldu. <laughs> yirmi bir oldu. Stojakovic buradan da atarsa efsane olacak. yirmi üç. yirmi üçte kalamadı. yirmi beş oldu. yirmi beş muazzam. Klay Thompson'ın gerçek hayatta yirmi beş atıp kaybettiği bir yarışma var ama yani tabii ki de yirmi beş ilk tur için finali garantilemek gibi bir şey. Stephen Curry birçok kişinin iddialı yarışmacısı. ikide bir, üçte iki ve Moneyball önemli. Atışı isabetli değil. Curry kötü başladı. İkinci bölgeden bakalım neler yapacak. Curry'nin en son köşeden çok iyi atacağını düşünüyorum. Hatta oradan belki full çıkaracak. Ama bu yıl tıpkı gerçek hayatta olduğu gibi, Paul George'a olduğu gibi özellikle bazen çok beklenti yaptığımız isimlerden sonuç alamayabiliyoruz. Curry'den de sanırım öyle bir performans izliyoruz şu ana kadar. yedi puanla geldi son iki bölgeye. sekiz oldu Curry. Tabii ya finale çıkmak önemli şu anda. Ya finalde e, Stojakovic'in attığı yirmi beş sayılmıyor. Herkes bir kere daha atacak orada. Bakalım finale çıkarabilecek mi kendini Curry? on iki oldu. Buradan çok iyi atacağını düşünüyordum. on dört oldu. on altı oldu ve on sekiz attı Curry. Ölü hali on sekiz attı. Bu bence bakalım. Yani Curry diyenler e, şimdilik Stojakovic'i görünce üzülmüş olabilir ama finale çıkarsa durum çok daha farklı olabilir. Kyle Lowry, Toronto Raptors'ın oyuncusu, birde birle başladı. Kyle Lowry üçte bir oldu. üçte iki oldu pardon. dörtte iki ve Moneyball'u atarak dört puanla ayrıldı ilk bölgeden. Lowry. Toronto'nun point guard'ı gerçek hayatta da öyle, bu sezonda da öyle bu arada. Toronto'yu bırakamamış bir türlü. Tebrik etmek lazım. yedi ile geldi Kyle Lowry. sekiz. dokuz oldu.
on olamadı Kyle Lowry. Bu şutların hepsi önemli. Ortadan boş geçti Kyle Lowry. Yani sadece iki atış atmış. Abi en önemli yer köşesi ya. Çok kötü gelen bir adam bile, Curry mesela, köşede her şeyi değiştirebiliyor yani. Lowry. on beş oldu. on yedi oldu Kyle Lowry. Bir tane daha atarsa Curry'yi geçecek. Curry'yi geçti Kyle Lowry on dokuz puanla. Abi çok iyi yalnız şu an. yirmi beş, on sekiz, on dokuz oldu ve Kyrie Irving. Bakalım o kaç atacak? Irving birde sıfır. on üç, bunu atarsa on beş ile gidecek son köşeye, olmadı. İşte burası çok önemli. on beş oldu Kyrie Irving. on yedi oldu Irving. on dokuz oldu Kyrie Irving. yirmi bir oldu ve Kyrie Irving. Stojakovic'ten sonra ya bu arada şu anda Curry, Curry diyenlerin hepsi kaybetti diye düşünüyorum. Değil mi? Evet. üç kişi çıkıyor finale. Curry diyenlerin çoğu şu anda kaybetti. Paul Pierce. Artık çok şut kaçırmaması gerekiyor. on beşte geldi köşeye Paul Pierce. Tehlikeli geldi. on yedi oldu Pierce. on dokuz olamadı Pierce. Şimdi on dokuz oldu Paul Pierce. on dokuz attı Kyle Lowry gibi. Jason Terry. Bakalım o neler yapacak. Üçlükleriyle bilinen bir oyun kurucu ve şutör. Bunları atarsa çok tehlikeli olabilir Jason Terry. on altı oldu. on sekiz oldu Terry. Terry, bu çok önemli onun için. Jason Terry. Aa! <laughs> Stojakovic ve Irving kesin finalde. Şimdi Lowry ve Paul Pierce arasında bir tiebreaker oynanacak dediğim gibi. İkisinin de iyi attığını, on dokuzun çok iyi olduğunu hatırlamak lazım. otuz saniyede bakalım hangi oyuncu daha çok atarsa o finale çıkacak, gerçek hayatta olduğu gibi. Lowry çok acele ederek atıyor yalnız topları. Oradan beşte bir ile ayrıldı Kyle Lowry. İnanılmaz derecede hızlı atıyor şu anda. Bu kadar acele etmesine bence gerek yok. Henüz üç puanda. Ya, tiebreaker'larda sekiz dokuz puan iyidir. Kyle Lowry <clears throat> ortalamanın çok çok altında şu anda. Evet, ilk roundda çok iyi atmıştı ama burada dört puanla Paul Pierce'a devretti sırasını. Bakalım Pierce. Paul Pierce neler yapacak? on iki sayı ortalaması var. üç rebound, üç nokta beşte asist ortalaması var bu efsane sezonda. Pierce. birde bir. ikide iki Pierce. Finale geliyorum dedi Pierce. üçte üç. dörtte dört Paul Pierce finale adını yazdırdı Paul Pierce.
Ben buradayım dedi resmen Paul Pierce. Kaptan. Cleveland'a gitmiş bu sezonda. Evet, ben sekiz dokuz iyidir dedim. Ya Paul Pierce tam ortalamanın üstünde şu anda dokuz. Hatta bununla birlikte on oldu Paul Pierce. Kyrie Irving ve Paul Pierce'ı göreceğiz. En az attığı için Paul Pierce başlıyor finale. Bu üçünü tutanlar arasından kazanan birazdan belli olacak. Paul Pierce. İlk atışı isabetli değil. ikide sıfır oldu Paul Pierce. Bu sefer kötü başladı. üçte sıfır. dörtte bir oldu Paul Pierce. Bununla telafi edebilir derken üç puanla ayrıldı ilk bölümden. dört oldu. beş oldu Paul Pierce. Ritim yakaladığı zaman Melih Mahmutoğlu gibi. Bu arada Melih Mahmutoğlu izliyorsa buradan selamlar. sekizinci sayısını buldu. Paul Pierce. dokuz oldu. Ya en önemli olan şey buralardan şöyle bir on on bir puanla ayrılabilen bir oyuncunun köşeden iyi atması onu şampiyonluğa götürebilir. Ki Paul Pierce şu anda yarışmanın geneline bakacak olursak muazzam geldi buraya kadar. on altı olacak, bunu da atarsa Paul Pierce. on sekiz oldu Paul Pierce. Rekora gidiyor olabilir buradan boş geçmezse. Aa, Paul Pierce at artık bunları. yirmi iki oldu Paul Pierce. yirmi dört attı. yirmi dört attı Paul Pierce ve Irving. Kyrie Irving. Uncle Drew ekranlarımızda. Çok zor ya. yirmi dördü geçmeleri gerçekten çok zor ama geçerse Stojakovic ve Irving geçer zaten bu yarışmadaki performanslara bakacak olursak. Irving o da üç puanla ayrıldı ilk bölümden. Irving dört oldu. beş oldu Kyrie Irving. altı saymaya devam ediyor. yedi oldu Kyrie Irving. İkinci bölümden full geçti Kyrie Irving, dokuz oldu. on oldu Irving, kaçırmamaya devam ediyor. on bir. on iki olmadı. Aa, Irving arda arda iki tane kaçırdı ama onu Moneyball'la telafi etti. on üç oldu. Irving on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz. Kyrie Irving yakmaya geldi Paul Pierce'ı. yirmi bir, iki tane atması gerek. yirmi bir. Aa, Kyrie Irving yirmi üç ile bir puan gerisinde kalıyor Paul Pierce'ın. Bir tane daha atsa geçiyordu ve Stojakovic şimdi ekranlarımızda. Onu çok merak ediyorum. Finalde nasıl bir performans gösterecek? birde bir.
ikide iki Stojakovic. Turnike gibi atıyor adeta. üçte üç. dörtte dört. Stojakovic beşte beş. altı puanla ayrıldı. Yoksa bir rekor mu göreceğiz? yedi puanda şu anda. Ard arda altı şut soktu. sekizinci puanını aldı. dokuz olmadı. Stojakovic üçlüğü isabetli değil. sekiz puanla ortaya geldi. Evet, biraz temposunun düştüğünü görüyoruz. on oldu Stojakovic. on bir oldu. Bu önemli onun için. on üç olamadı. Evet, artık ard arda şutların girmesini bekliyoruz. E, mecburen onun kazanması için ya da kazanan Paul Pierce olacak. Stojakovic hepsini atarsa eşitlik söz konusu diye düşünüyorum. on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, Stojakovic yirmi dört yaptı. Finalde bir kere daha uzatmalara gidiyoruz. Peja Stojakovic. Paul Pierce yirmi dört, Stojakovic yirmi dört, Irving de yirmi üç. Muhteşem bir final. Pierce otuz saniyede bakalım kaç atacak. İlk turdan alışkın bunlara. ikide iki yine yaptı yapacağını Pierce. üçte iki. dörtte iki oldu. Son yirmi saniyeden az kaldı. Oo, bu şutun kaçması kötü oldu çünkü Stojakovic köşelerden makine gibi şut atabiliyor. Bunu bir kere daha gördük ama yine de Pierce kötü gitmedi şu ana kadar. beş puanda. yedi puanı ol-, oldu Pierce'ın. Son bir şut daha atacak. Ondan sonra süre yetmez diye düşünüyorum. Evet, sekiz puan. <clears throat> Ortada. Ortada bir performans. Ee, sekiz puandan sonra bakalım Stojakovic finallerin uzatmasında sekiz puanı geçebilecek mi? Başladı. birde bir. ikide iki Stojakovic köşelerden affetmiyor. üçte iki oldu. dörtte iki oldu Stojakovic. beşte üç oldu Stojakovic. Evet ama çok yavaş atıyor gerçekten Pierce'a göre. Onu da hatırlatmak lazım. beş puanda Stojakovic. altıyı atamadı bir türlü. Şimdi attı altıyı. Bir uzatma daha mı göreceğiz? Yoksa Stojakovic bir tane atarsa bitiyor. Peja Stojakovic. Bu efsane sezonun üçlü kralı Stojakovic oluyor ekranlarımızda. on puanla rakibini uzatmalarda yenen Stojakovic, Paul Pierce'ı eleyerek bu efsane sezonun üçlük kralı olmayı başardı. Efsane sezonun efsane smaç yarışmasından hepinize merhaba değerli basketbol severler. Oo, müzik için eyvallah Hamza.
Teşekkür ederim. Şimdi katılımcıları ekranlarımızda göreceğiz, yarışmacıları. doktor J olarak bilinen Julius Erving. Abi Richard Jefferson'ın ne işi var burada bilmiyorum ama o da girmiş. İlk Julius Erving aramızda. İzleyenlerle birlikte puanlama yapacağız. Subscriber off, slow off'ta yaptım. İlk doktor J ekranlarımızda smaç basacak. on üzerinden puan vereceğiz. Hatta elli üzerinden, elli üzerinden herkes puan versin. elliyi kaldırdı Alper Biçen. Woo! elli puan İlk turda benden doktor J'ye gidiyor. elli puan benden gitti. doktor J elliyi aldı benden. Ya da on yapalım ya. on üzerinden abi. on üzerinden. Herkes on, on üzerinden puan versin. on üzerinden benden onu aldı ve oyundan da kırk beşi aldı toplamda. Onda Hollis Jefferson. Oo! on puan benden tekrar çıkıyor hocam. Ben, ben bugün biraz böyle cömertim. on veriyorum abi. on üzerinden chat. elli değil. on üzerinden. Kaldırın onları. Onları kaldırın. Tekrar izliyoruz pozisyonun. Philadelphia'nın efsane çaylağı bakalım. Sıraç, smaç yarışmasında neler yapacak? Tabii oyunda Memphis Grizzlies'de. Simmons. Bir de smacı görebilseydik iyiydi. dokuz bu arada. Yani sekiz hatta. sekiz abi. sekiz abi. Çok iyi zıplamış. dokuz ya. dokuz dokuz tamam dokuz. Çok iyi zıplamış ama daha iyisi yapılabilirdi. Evet, Richard Jefferson geliyor. altmış yaşında bir dedemiz kendisi. <laughs> Bakalım o ne vuracak? Richard Jefferson ekranlarımızda, Oklahoma'lı basketbolcu Richard Jefferson! <laughs> Buna on kaldırmayan gece rahat uyumamalı. Richard Jefferson, oh boy! İkinci turda tekrar doktor J ekranlarımızda. Bakalım o nasıl bir smaç vuracak? İkinci turun ilk smacında doktor J. İçeriye girdi doktor J ama bu... Hayır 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 bir dakika. İlk turda yapılmadı mı abi bu smaç? İkinci adam yaptı hatta. yedi ya. yedi abi yapıldı oğlum bu. Turda efsane bir smaç basmıştı ama az puan aldı. Bakalım ikinci turda çıkarabilecek mi acısını? Evet, bir arkadaşından yardım istedi. Alley-oop'u kaldırdı arkadaşı. Oo, kolu nereye çıktı öyle? Tekrar da izleyelim. Ha, arkadaşıyla daha iyi bir şeyler yapılabilirdi ama resmen potanın üstünden aldı topu. Benden bir dokuz gelir abi. Benden bir dokuz. Oy, on mu gelse acaba? dokuz dokuz ya. Çünkü daha iyi bir şey prodüksiyon olabilirdi abi. dokuz ya. Maç çok zor. Arkadaşı daha çok işe yarayabilirdi diye düşündüm ben. Ya kafadan falan atabilirdi. Ben Simmons. İçeriye. İyi akşamlar basketbol severler.
Bitirelim, kapatalım, çıkalım, gidelim. on üzerinden doksan dokuz alıyor Ben Simmons. on üzerinden bir milyar alıyor Ben Simmons. İlk turun en iyi smacı ondan gelmişti. Bakalım şimdi neler yapacak. Jefferson havaya attı topunu. Richard Jefferson. Keşke bunu ilk tur basıp ilk turdaki smacını şimdi vursaydı. Beklentileri aşırı yükseltti ama bu da on üzerinden on alacak bir smaç. on üzerinden on alabilecek bir smaç bu da benim gözümden en azından. Richard Jefferson'ın bakmadan vurduğunu görüyoruz bu smacı. Bakalım finalde nasıl bir şov gösterecek bizlere. O saçıyla, o özel hareketiyle dikkatleri çeken doktor J. Finalde bakalım nasıl bir smaç vuracak. İzliyoruz, şu anda bekliyoruz. Ben de bekliyorum. Evet, o da takım arkadaşından yardım alacak. doktor J'in smacını bekliyoruz. doktor J! Takım arkadaşından aldı topu. Vince Carter misali dirseğini soktu potaya. doktor J! Taraftara bakıyorum. on diyenler var. yedi diyenleri görüyorum. dokuz diyenler var. Hollis Jefferson attı topu havaya. Hollis Jefferson galiba duruma isyan ettiği için tabii ki de muazzam bir smaç. Ama yarışmayı çoktan bıraktım dercesine bir smaç vurdu. on üzerinden sekiz puan alıyor benden. Benden sekiz puan alır hocam. Puan ondaydı. Ben Simmons içeriye girdi. Ben Simmons gözünü kapattı. Smacı vurdu. Bakmadan vurulan bir smaç. Ben Simmons'tan belki de onu şampiyon yapabilir ama çok zor. Çok estetik bir smaç. İnanılmaz güzel görünen bir smaç. Ama şampiyonluğa gider mi? Soru işareti. Evet, Richard Jefferson ekranlarımıza geliyor. Richard Jefferson. <laughs> Abi Richard Jefferson ne zamandan beri bunları yapabilen bir adam oldu ya. <laughs> Havada falan yön değiştirmeler falanlar fistanlar. Bu smaç yarışmasının kazananı doktor J oldu. Oyunun saçma puanlama sistemi yüzünden en çok e, puan alan isim Julius Erving yani doktor J oldu. Ama siz yine de sizce kim kazanmalıydı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben dedim ki canlı yayında bu smaç yarışmasından bir tane daha yapalım. Bir kez daha jürilik yapalım dedim. Çoğu zaman aynı smaçları gördük ama bir tane smaç vardı ki onu gösterip öyle kapatacağım videoyu.
Abone olsun.
Birazdan çok güzel bir yarışma gelecek. doktor J başladı yarışmayı. doktor J çok uzaklardan geride geride geldi doktor J. Kaldır on puanı chat. Kaldır on puanı. Özel hareketiyle yaptı bir de. Kaldır on puanı. Bu güzel smaçla bu videonun da sonuna geliyoruz. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Takipte kalın.